Sayın arkadaşlar, kıymetli takipçilerim, yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş Cumartesi günü Giresun Güce Menekşe Sokak'tan sesimizin ulaştığı tüm yerlere saygılar, selamlar. Sizlere memleketimizdeki fındık bahçelerinin altındaki çiçek güzelliklerini takdim etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi çiçekler o kadar mükemmel bir görünüm arz ediyor. Üst kısımda fındık dallarının yeşilliği, ortamın sessizliği, burada kaç türlü bitki yan yana. Şurada sırgan var, çiçeğimiz var. Adını benim de bilmediğim üç dört tane çeşit bitki var. Bunların isimlerini ancak bitki biliminde bilgisi olanlar bilebilir. Şunları görüyorsunuz. Şurada kaç çeşit bitki var. Bu sırgan, ısırgan mükemmel yemeği oluyor bunun da. Memleketimiz mükemmel. Türkiye'mizin tüm yerleri mükemmel ama Karadeniz bölgesi daha çok mükemmel. Havasıyla, suyuyla, yeşilliğiyle. Hava bugün serin. Şanlı bayrağımız evimizin önünde dalgalanmaya devam ediyor. Yarın ve üç gün boyunca bayramda da iyi olmasını umuyoruz havanın. Bayram tatili uzun oldu. Gurbetçiler geliyor. Gurbetçilerin doya doya bu memleket havasını soluması için havanın iyi olmasını umuyoruz. Videomuzu yakından uzaktan izleyen sayın arkadaşlara, kıymetli takipçilerime saygılarımı, selamlarımı gönderiyor. Sağlıklı, mutlu günler diler. Hoşça kalın diyorum.